Bilgisayarımıza kurduğumuz S T M otuz iki Cube I D E programını açıyoruz. Daha sonra buradan bir workspace açmamız gerekiyor. Ben bu kursa özel yeni bir workspace oluşturacağım. S T M otuz iki Cube I D E'yi kurduğumuz dizine geliyoruz ve buradan eski workspace'lerim burada bulunuyor. Yeni bir workspace açıp projelerimi artık orada konumlandırmak istiyorum. S T M otuz iki FreeRTOS kursu diye bir workspace kuruyorum. Daha sonra bu workspace'i seçip programı başlatıyorum. Yeni oluşturduğum projeler artık bu workspace'in içinde oluşacak. Cube I D E arayüzüm açılıyor. Ben burada kurs dışı bir şey fark ediyorum ve arayüzün temasının karanlık olduğunu görüyorum. Bunu tekrar açık hale getirmek istiyorum. Bunu da yapmak isteyenler bu ayarlardan yapabilirler. Buradan Dark'tan, e, geri default ayarlara geri getiriyorum ve S T M otuz iki Cube I D E'yi tekrardan başlatıyorum. Cube I D E'yi tekrardan başlattıktan sonra yeni bir proje oluşturmak istiyorum. Cube I D E'nin arayüzünü zaten bir önceki kurstan veya YouTube'daki videolardan haberdarsınız. Bu aşamaları geçtiğimizi düşünüyorum. Çünkü bu daha ileri seviye bir kurs. File kısmından gelip S T M otuz iki Project kısmına tıklayıp yeni bir proje oluşturuyorum. Burada ilgili dosyaları tekrardan yüklüyor sistem. Proje açılış ekranı önümüze geldi. Buradan elimizdeki kart S T M otuz iki F dört Discovery kartı olduğu için buradan Board Selector kısmına gelip ben daha önceden favori kartları zaten seçmiştim veya şuradaki arama kısımlarına tıklayıp sizin kullandığınız kartın ismini yazıyorsunuz veya çipin ismini, artık kendi custom bir board üzerinde çalışıyorsanız çipin üzerine veya kartınızın ismini yazıyorsunuz. Ben buradan kendi kullanacağım kartı seçiyorum. Daha sonra ileri kısmına basıp buradan projeye bir isim vermemi söylüyor. Burada projemin ismini task ders sıfır olarak isimlendirdim. Taskları işleyeceğim için bu derste. Daha sonra kullanacağım dili C olarak yapıyorum ve ilgili seçenekleri seçtikten sonra Next'e basıyorum. Burada Add Necessary Library Files as Reference in the Toolchain Project Configuration File'e tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonra versiyonu seçiyorum ve Finish'e tıklıyorum. Biraz önce seçtiğimiz seçenek gerekli kütüphaneleri sistemimize ekleyecek. Burada projemi oluşturduktan sonra bir şey fark ediyorum. Main C dosyam veya bazı ilgili dosyalarım projede oluşmamış oluyor. Bunun sebebi S T M otuz iki Cube I D E'ye login olmamış olmam. S T M otuz ikinin getirdiği son sürümlerinde getirdiği bir özellik arkadaşlar. Sistemine login olmanızı istiyor. Bir hesabınızın olmasını istiyor. Buna connect olarak bağlanıyoruz. Hangi kısımdan bağlanacağınızı da videoda izlediğim adımları yaparak gelebilirsiniz. Help'ten S T M otuz iki Cube Updates'e giriyorsunuz. Connection to my S D'ye tıklıyorsunuz. Buradan Enter'a tıkladıktan sonra size bir giriş ekranı açacak. Daha önce hesabınız varsa login olabiliyorsunuz. Yoksa Create Account diyerek kendi hesabınızı oluşturabilirsiniz.
Buradan ben kendi mail adresimi giriyorum. Şifreyi unuttuğum için bana bir mail yollamasını istiyorum. Mail yolluyor. Mailde gelen yere tıklıyorum. Evet, mail adresime reset my password now diye bir link geldi. Buradan kendi mail adresimi seçerek şifremi sıfırlıyorum. Pasaportumu resetledikten sonra tekrar help connect to my S T, connection to my S T oraya girip hesabıma giriyorum. Bu adımları gösteriyorum çünkü arkadaşlar, ilk kurulum yaparken bu adımları yapmadığından ötürü çok fazla sıkıntı yaşayan insan var. O yüzden bu hesaba giriş yapmanızı öneriyorum. Yoksa dosyalarım oluşmuyor, main C dosyam görünmüyor, şu görünmüyor, bu olmadı gibi sıkıntılar yaşayan insanlar çok oluyor. Çok defa soruluyor. Yorumlarda anlatmaya çalışıyorum fakat anlaşılmayabiliyor. O yüzden videoda ayrıntılı olarak göstermek istedim. Bir önceki kursumda göstermemiştim ama bu kursta göstermek istiyorum. Çünkü çok fazla sıkıntı yaşayan insan var. Evet, login olduktan sonra oluşturduğum projenin dosyalarının gelmesini bekliyorum ama gelmiyor. O yüzden tekrardan bir proje oluşturacağım. Bu projeyi siliyorum. Diskten de siliyorum projeyi. Şimdi tekrar Create a New S T M otuz iki Project diyerek aynı şekilde projeyi açıyorum. Yine aynı ismi veriyorum. C dilini seçiyorum. Project type'ı S T M otuz iki Project. Gördüğünüz gibi default location benim workspace'imin location'ı orada oluşturuyor. Add necessary library files. Onu kesinlikle seçiyorum. Default modda açmasını söylüyorum. Ve arkadaşlar, şimdi projeyi başlatıyor. İlgili dosyaları da yükleyecek. Burada lisansı kabul ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi kurulum başarılı ve debug dosyalarım, software dosyalarım, main dosyam hepsi geldi. Evet, artık FreeRTOS kernel'ını projemizin içine entegre etme zamanı geldi. Kernel'ı projeye entegre etme, task'ların oluşumu, task'ların kullanımının sintaks yapısını sizinle bir sonraki videoda paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.